Merhaba arkadaşlar, programımıza hoş geldiniz. Ben Mervan ve yine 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 Berk ve Mervan'la Berk ve Mervan'la
Muhammed.
Belki Muhammed'le.
<laughs>
<laughs> Mervan ve Mervan'la.
Belki Muhammed.
Uğur ve Mervan'la <laughs>
<laughs> Uğur be.
Burayı terk et.
Sezgin'le.
Mami karşım, karşımda bu arada şey gördüm. Benim karşımda yani, sen neredesin bilmiyorum.
Tamam benim arkamda.
Uğur ortaya gitti. Haha.
Ben gitmedim. Orta bana tersti.
Tek chestplate'im var. Bir de elmam iki tane.
Hangi malzemeden?
Altın.
Abi yine oltam var ya. Ben arkanda adam var. Taş kılıçlı.
Üh!
Ha sen git al yine o chest'i.
Oğlum uçurdum işte <laughs> tekneye gitsene.
İt sen miydin lan?
Evet.
Uğur sakın şey yapma ya, taş kılıçlı adam var. Sakın karışma.
Hani lan?
Taş kılıçlı adam o zıplama var ya, o da o taş kılıçlı.
Ha gördüm. Gördüm.
Şimdi dur sen geri git.
Niye? Bak piçe bak piçe.
<laughs> Oo, Iron set oldum beyler.
Vur Orhan'ı.
Sen vururum ki. Bak.
Şşt. Beni izlemek isteyen var mı?
Hayır.
Ya hayır.
<laughs>
Oo taş kılıç. Taş kılıç.
Chest'in içinden tam anlamıyla şey çıktı.
Taş kılıç. <laughs> Taş kılıç. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Hasta mısın sen?
Hasta mısınız?
Evet, hayır.
Veya altın kafalık isteyen var mı?
Siktir git.
<laughs> Ya vurma Mervan.
<laughs>
<laughs> Bak taş kılıçla vururum sana. Size de tahta baltam vardı, vermeyeceğim. Kafalığım da vardı.
Tah taş tahta kılıç.
Aa tahta kılıç ezik ya.
Sus be. Ba aa!
Tahta Ü, Mervan kardeşim.
Aa! Anam aynısı doldu.
<laughs>
Ben dedim ya sırrı. Aa beyler al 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 al.
Taş kılıç, taş, taş balta isteyen var mı?
Altı yemem var sadece yemek olarak beyler, haberiniz olsun.
He onu ye zenginlikten. Taş balta isteyen var mı?
Ben.
Hayır.
Vereyim mi? Ayrıca chestplate ver vereyim.
Üf, tamam verme lan, istemiyorum, manyağa bak.
<laughs>
Deri kafalık isteyen var mı?
Benim zaten, zaten sadece bir deri kafalığım var.
Hayır bende var.
<laughs>
Oğlum bana da bir şeyler verin.
Siz az önce bana vermediniz, sizi gidip.
Çünkü verecek bir şeyimiz yok sana.
<laughs>
Sen her şeyi aldın.
Şimdi
Altımızda Uğurcan diye bir adam var.
madam mı?
Ee.
Merve diye bir madam var. Tanıyorum, kendisi çok güzel.
Hı, aşağı düştüm ben.
Tahta kılıç.
Oğlum Berk buradan zıplayamıyor.
<laughs> Şimdi düşseydin ne gülerdim lan.
Zıplamıyor.
Düştü zaten. Ha ben mi?
Hayır sana diyorum. <laughs>
Ben. Ben mi? Ben düşmem oğlum. Ben parkur ustasıyım.
Ay yine düştüm. Ama zıplamadan düştüm bu sefer.
Ma şey Berk'i var, Mervan'ı var ya, şimdi buradan bitmek var.
Üf.
Aa. Aa o benim.
Hayır senin gidi lanet. Sen onu al.
Yaptım.
Beyler bir iron set daha çıktı. İsteyen var mı?
Ben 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 ben.
Ben ben dibindeyim, ben ver.
Benim hiçbir şeyim yok Mervan.
Belki bekleme, bana ver.
Bekle bir, bir dakika, eşit dağıtacağım.
Abi benim hiçbir şeyim yok. Uğur'un itemi var.
E, eşit dağıtacağım. Gel Mami.
Bekle geliyorum.
Tamam al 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 al. Al.
Eee! Nah sana zırh.
Bunları belki.
<laughs> Mami düştü.
<laughs>
<laughs> Geldim geldim.
<laughs> Düşüşünü gördüm burada.
Oğlum versene.
<laughs> Beyler atıyorum. <laughs>
Atacağın zırhı.
Oh.
<laughs>
Abi vurma, tam tam vurma. Düşeceğiz. Ben her şeyi aldım bu arada.
Size yeter bunlar.
Aa!
<laughs>
Ya adama bak ya.
<laughs>
Uğur al al Uğur. Pantolon var mı? Var. Oh sadece pantolon aldım.
Ne ne sendeki ne?
Al Uğur. Uğur al.
Bana taş kılıcı olan var mı?
Gerek.
Da Yok, ta tahta kılıcım var.
Taş balta istiyor musun?
Ben gazinoya gidiyorum.
Gel beraber gidelim.
Tövbe tövbe, gözünüzde ne yapıyorsun oğlum?
Sen gelme benimle.
Oğlum ikinize de ayı gibi zırh attım.
Neredesiniz?
Mami aşağı gel. Merdivenden aşağı indik.
Lan oğlum gelen sadece bir tane zincir pantolonlu ayakkabı ayı gibi bu. Aa adam.
Ölüyorum.
Kaçın.
İt! K S C it!
Sağ ol.
Bu ayrımları aldım.
<laughs>
İki tane ayrım var, gelin.
Ya abi ya. Mami, Mami sana chestplate attım lan.
Kim öldü lan?
<laughs> Tamam gel, sen bana zırh attın, sana yapacağım.
Aynen.
Şerefsiz. Adam var yanınızda, adam var.
Aa tamam
Hiç gerçekçi
Solunuzda,
tamam gel gel.
söylüyorum.
solunuzda.
Ama önce kılıç yapalım. <laughs>
Çabuk. Gördüm adamı. Geliyor lan.
Diamond'da lan.
Gel geliyor geliyor çabuk lan.
Al.
Geldi.
Vallahi geliyor.
Geldi.
Hayır Uğur almasın.
Geldi.
Ben de.
Envanterim dolu zaten benim, alamam ki.
Gidiyor. Adam geliyor gidiyor. Mehmet.
Mervan al.
Mehmet. Eyvallah buddy.
Gel.
Aşağı atladı, gelin lan.
Geliyoruz.
Geliyorum geliyorum. Benim iki tane oltam var. Nereden atladı?
Benim de var.
Buradan.
Allahu Ekber.
Aa.
Oo!
Niye oradan? Aa!
Oha.
Hadi Uğur. Hadi oğlum.
Neredesiniz?
Plajda.
Dur ok atacağım onu.
A atma ok falan abi kanka, işe yaramaz.
Oyalama amaçlıydı aslında. Ya gene arkanızda kaldım. Bana ne ya?
İşte ok atarsan.
Suya girdi lan. Allah'ın suya gir seni gidi lanet.
Lanet.
Girmedi. Girmedi.
Geliyor mu? Bir tane daha adam galiba. Yok. Hayır.
Lan oyun kasmaya başladı.
Düt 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 düt.
Benim hep kasıyor.
Ne? Senin de mi kasıyor?
Düt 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 düt.
Hep kasıyor. Ama şu an kasmıyor mu? Şans. Yemek yedi.
Yarrak yardım et.
Ah be Uğur. Ah be Uğur. Nasıl yanıyorsun be oğlum?
Oğlum bilmiyorum, şu çakma her zaman düşüyorum ben ya.
Ezik.
Sus be.
Mami dikkat et.
Oltanı sağım senin.
Eee ezik vurdu. Bir yarım kalbim bile gitmedi lan.
Ne yapıyorsunuz oğlum arkadan?
<laughs>
<laughs> Ya!
Ben ne yaptım?
Benim Mami var ya. <laughs> Hepimiz yandık yalnız. Mami tek kapışıyor.
Dalsanız oğlum. Çok az canı var.
Ben su, ben sudaydım. Hayır ya, yedi ya.
Ne yedi?
Altı elma.
Allah'ı ya yeter lan. Ben öleceğim.
Aa yeter be. Mami beyler yardım beyler beyler.
Ölüyorum ben. Ben de ölüyorum.
Kaç! Kaç!
Kaç kaç kaç.
Nereye kaçayım? Ölüyorum ben.
Lan Uğur.
Öldüm.
Ben altı elma yiyorum.
Ben yokum. Canım yok benim.
Benim de yok. İki kalp.
Ben dalıyorum adama.
Aa yarım kalp. <laughs>
<laughs> Uğur yan yana kalalım, adam gelirse kaçarız.
Allah yeter lan yeter.
Yine mi yaktı?
Belki,
Öldürdüm lan.
belki öldürsün diye, ölsün diyecektim de.
Ölüyorum ölüyorum. İki buçuk kalp. İki, iki kalp. iki kalp. İki buçuk. Hayır hayır hayır. Ölmedim lan.
Vallahi helal.
Neredesin lan?
Neredesin?
Geliyorum o şeye geliyorum.
Biz ağaçların arasından çıktık, neredesin?
Ben de çıktım. Şey, bir tane Formula bir var burada.
Dur bekle, dur bekle geliyoruz. Gördüm galiba seni. E, tamam geldik geldik.
Müthiş.
Ayakkabıyı bana versene.
Hadi gel. Durun oğlum. İki tane iron'um var. Çakmağım var ya.
Anasını satayım ne adammış. Kaç puan geldi lan? iki bin iki.
yüz yirmi altı.
Şüş tamam, ditmeçte öleceksin.
<laughs> Kral.
<laughs>
Kral.
Kaç puan?
yüz yirmi altı.
Ha.
Uğur, ditmeçe kalırsak ilk bunu öldürüyoruz. <laughs>
Aynen aynen direkt buna dalıyor.
<clears throat> Iron kılıç yapacağım bu arada.
Tamam. Buralarda crafting vardı ya. Neredeydi o çadırlar madırlar vardı ya, oradaydı.
Oh. Lan iki buçuk kalp.
Adam bayağı iyiydi ama ya.
Aynen aynen. Helal olsun üçümüzü de. <laughs>
Aa üçümüzü de alacaktı lan. İki kalbim kaldı benim.
Benim de
Ben, ben yarım kalp kala yırttım. Burada chest yoktu herhalde. Şey yok.
var.
Burada cra- crafting var burada.
Az önce gördüm.
Crafting vardı nerede?
Diamond olan.
Iron'um var. Yer misin?
Benim okum ve yayım var. Oltam da var.
O kaç tane okum var? Bana da versene biraz.
Dört tane var lan. Bir şey değil.
Ha.
Bende de beş.
Ben de yapacağım da ok.
Hadi beyler gidelim. Ortaya gidelim gelin.
Uh. Lan ne zorluydu be.
Uuu.
Vallahi bu iyiydi ama.
<laughs> Takım olsa bu kadar zorlanmazdık ha.
Ulan Uğur. Aynen Uğur az daha ölüyorduk lan.
Harbi la.
Ya yine kendimi feda ediyordum sizin için. <laughs> Ya
Manyak, biz onu oraya itiyoruz, adam ne yapıyor? <laughs> İt ya.
Mervan. Hadi Mervan. Hadi Mervan.
<laughs>
Kaç tane sen kendine.
Lan oğlum git lan. İt.
Gidin ben chest.
Tamam yeter yeter.
Chest dedim millet sustu.
Beyler burada bir tane kavga var. Kavga varmış.
İyi, iyi bak şeye içeriye.
Ben bakmam lan, bana ne.
Şu üst kısma bakın, üst kısma. Tamam temiz.
Kimse yok.
Beyler ağaçları kontrol edin. Ağaçların arasında genelde salak gibi pusuyorlar.
Koruyun beni siz.
Beyler yaprakları kıralım ya.
Kırsanıza siz, ben, ben etrafı kuruyorum.
En kolayı sen yap.
Çok istiyorsan gel yani.
Yok.
<laughs> Adam gelirse ben tüyerim, korumam. <laughs>
Benim bıraktığım gibi değil mi seni?
<laughs>
Evet. Manyak ya, adam geliyor. Hiç söylemeden kaçıyor. <laughs> Ben orada suda bekliyorum. <laughs>
Adam sonra sikti bunu.
Aa adam adam adam. Tam söylediğim gibi.
<laughs> Aynen aynen gördüm.
Gerizekalı pusuyor burada.
Aa ok, ok, ok topladım oraya.
Iron, Iron set.
Chestplate'i benim.
Hayır chestplate'ler benim.
Senin ayrın zaten öküz.
Senin var ya chest plate'in.
Birleştireceğim. <laughs>
<laughs>
Bana ne?
Allah'ına suya gir lan.
Lan su, suya girerse bunu ne ok yağmurunu tutarız ama.
Ama benim on iki tane falan on dört tane mi ne var?
Öldürürüz lan biz bunu oklarla.
Önce olta deneriz. Okları boşa harcamayalım.
Mami kılıcını yaptın mı?
Salak yardım edin.
Yaptım oğlum.
Geliyorum lan, sakin ol.
Al suyu.
Vaa! Ne ok atıyorsun? Vaa, ben öldürdüm.
Ya benim de o ya.
<laughs> Durun lan, size vereceğim itemleri, sakin olun.
Zaten sen seni itiyorum. Al diye itemleri. Benim zırh ihtiyacım. Bir kafalı ihtiyacım var benim.
Aa diamond, iron da var.
Bana ver, bana ver, bana ver.
Aa Iron Chestplate.
Diamond'ı ben yapayım mı?
Iron Chestplate aldım ben.
Diamond'ı versene Mervan.
Bir dakika, bir karaya çıkalım beyler, sakin. O...
Iron Chestplate bende. <laughs>
Ya. <laughs>
<laughs> Beyler beş kişi kaldı, üçü biziz. Alırız herhalde ya.
Diamond'ı ver, Diamond'ı.
Uğur al.
Tamam, ortaya ortaya gelin.
Uğur al.
Ulan adam burada atıyor, sen ortaya diyorsun ya.
Tamam gel ya, gel. Al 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 al.
<laughs>
Al.
At.
Al şunu da. Al şunu da. Şunu isteyen var mı bilmiyorum.
Hadi be gel.
Kafalık var mı Iron?
Iron kafalık var mı Iron?
A- Iron yok, zincir var.
Zincir bende de var.
Pislik.
Abi chest'ler yenilenecek lan, gelin.
Daha var oğlum.
üç dakika var. Boru mu?
Adam mı?
Hani?
Değilmiş.
Madam mı? <laughs> Siz yaprakları kırmaya devam. Adam mı gördüm orada? Bir şey yok herhalde. Shift'e basıyor da olabilir. Ben gene ağaçların arasını kontrol ediyorum.
Lan ad, sen, adam geldi sandım var ya, önümden geçtin.
Mervan adam değil mi yani?
Ee.
Of.
<laughs>
Şimdi sana bir şey derim de it.
<laughs>
İt!
Zaten dedin, it dedin. <laughs> Pardon.
<laughs> Veya çakmak var mı ya?
Evet, biz amele gibi çalışıyoruz. <laughs>
Çakma olan var mı?
Çakmak var benim.
Fazla.
Nope. Ama öyle koşma önümden, sana dalıyordum neredeyse.
Burada adam adam yok yalnız. Yani bilmiyorum, emin değilim.
Adam da mı yok?
Yapraklar gitti.
Bitti mi? İyi.
Kardeş başka görev var mı?
Pusalım mı ağaçların tepesinde? Ben o çok iyi bir taktik. Adamlar geliyorlar. Arkadan sevişiyoruz.
<laughs>
<clears throat> Nasıl sıvışıyoruz diyecektim de yanlış söyledim.
Abi bir kişi kaldı bize hariç. Tamam oyun bizde abi.
Oyun bizde rahat ya. Ulan bir de bakıyoruz adam hepimizi öldürüyor.
Hani bizi yakan gibi adam, yak-, yakan adam gibi.
<laughs> Aynen he ulan.
<laughs>
V I P olabilir ev çünkü bir tane V I P vardı oyunda.
Bakalım.
Squas H D.
Ama bakma üşeniyorum, boş ver.
City olan var mı?
Bu adam ne? Stick var bende.
Var.
Versene.
Ne yapacaksın?
Hiç.
Ok yapacak.
Abi bir dakika, bende de ok malzemesi var.
Elinde tutuyor ok yapacak. Elinde tutuyor ok yapacak.
Yok lan yok, sword yapacağım.
Ha diamond al.
Ha. Bir tane mi?
Bit. Ha kesin ok yapacak.
Verme, sen de ver.
O ok yapacak ben verme verme. Ok yapacakmış.
Ben kendim ok yaptım, malzemem kalmadı.
Benim dokuz tane okum var. Senin kaç tane?
Benim de on altı.
Ee,
Uğur dolduracak, Uğur'a dikkat et.
on tane oldu bende de. <laughs>
benim dokuz. Ya en az bende benim dokuz ya.
<laughs>
Oğlum chest'e boşalsana, buraya atma.
Beyler bence chest alırken adil davranalım ya.
A nasıl?
Yani bence hepimiz bir kere diamond kılıç oluruz inşallah da.
Ve bir de lazım olmayan itemleri almayın.
Ha, yemek alın, ok alın, bir de diamondlar alın. Başka bir şey yok.
Ama tüm yemekleri almayın. Benim az yemeğim var.
Bende güzel yemek var.
Ben...
Bende hiç, hiç güzel yemek yok.
Al, al şunu. Bu sene ömür boyu yeter. <laughs> Tamam hadi bir de şundan al.
Adamsın. Ya Uğur aldı ya.
<laughs>
Şerefsiz. Sana Iron Chestplate verdim, ver onu.
Al.
Bir bakayım.
İstemiyorum. Diamond. <laughs> Direkt daldık abi.
Vallahi ya. Kalmadı lan. Diamond olan var mı?
Benim.
Fazla?
Evet. Bir tane.
Ha, iki tane lazım ama.
Evet. <laughs>
Dur ben çakmağı da alayım hemen.
Iron kafalık bulan var mı?
Yok.
Bakmak lazım.
Ditmeç. Hadi Uğur'u öldürelim.
Adam nasıl
<laughs>
Hadi lan.
öldü lan?
Yalnız üçümüz kalmışız.
Aa bir dakika, on... Aynen üçümüz kaldık. Adam intihar etti bence.
Evet şimdi kaldı. Ses geliyor mu?
Hayır.
Hayır.
Of of.
Gelmiyor, gelmiyor.
Ne bağırıyorlar be ya.
Ben şunu alayım bari.
Sakın gelmesin bana bak direkt kız, çünkü Camtasia'dan edit yapamam. Artık Camtasia kullanmıyorum. Cızırtı oluyor orada.
Hadi herkes bir noktaya geçsin de başlayak lan.
Şimdi değil lan.
Ya bir git, manyak mısın nesin?
Seks.
Huh! Herkes, her şey serbest mi beyler?
Ne oluyor?
Değil.
Tamam Uğur, biliyorsun Uğur. <laughs>
Ay pislikler ya.
<laughs>
Oğlum öyle olursa valla ben konuşmam ha. Çıkarım konuşmam diye.
Yok oğlum, doğaçlama yaparız yine ya.
Adil bir kapışma olsun. Herkes kendi, kendi başına.
Niye lan? Ya öyle bir şey olursa ikinizi de tam öldürürken ikiniz dalıp bana dalarsanız ha? Ha?
Ya ben üç, ikinize de vururum direkt.
Ha? Ya bir git. Vurma lan.
Vuramadım ki.
Aa, öyle bir şey olursa ben çıkarım.
Ben altı yama yemeyin ama ha.
Yok ya. Her şey serbest.
Hayır benim altı yemem yok, adil değil.
Her şey serbest.
Adil değil.
Ha orta, aha ortada.
Her şey serbest.
Abi bir git ya. Bir dakika ben mami atacağım.
<laughs> Mami mami önce mami.
O ay al işte.
<laughs>
Abi konuşmam ya.
Ne var oğlum? Aa vuramadım da zaten.
Bak adam beni vurdu. Lan oğlum ona ona bana değil.
Aa! Ya bir gidin ya. Neredesiniz?
Aa! Hu, hu,
<laughs>
Ne oluyor lan? Lan grup yapıyorsunuz.
<laughs>
Kase atma, kase atma.
<laughs> Adam beni vurdu.
Amacım oydu zaten.
Ama niye bana dalıyorsunuz?
Bilmiyorum.
Ben sana dalmıyorum ki, ben Uğur'a dalmaya çalışıyorum.
Abi al işte, ama aynı şeyi bana yapıyorsunuz.
Ben Uğur'a dalmaya, Uğur zaten kaçıyordu.
Bana ne oğlum? Niye bana dalıyorsunuz lan?
Bu da Aa!
Aa! Abi.
Aa!
Abi ne oldu biliyor musun?
Git ya.
Ortadaki farenin ortadaki tuşu dönmedi. Burada döndü.
Ya bir git ya. Oğlum siz ikiniz de bana daldınız. Haksızlık yapıyorsunuz.
Abi ha, yemin ederim bak ben öyle yapmadım. Ben fırsatçılık yapıyordum.
Ya bir git lan.
Ben orada pusuyordum.
Bir git lan. İkiniz de bana daldınız biliyorum.
<laughs>
Ya bırak ya, ben orada bekliyordum Mervan, dalmadım ki.
Ya abi Rizi var. Tamam, yeni bir bölümde beraber olmak üzere arkadaşlar. Ben de size like yorum atmayı unutmayın. Ee, iRechh kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Eğer ayrı eğer iRechh kanalına abone olursanız dislike atın.
Bu arada gene...
Vay tamam.
<laughs> Şaka lan şaka.
Hayır. <laughs>
Hadi görüşürüz. <laughs>